Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle dikkatli bakarsak e, göreceksiniz ki bazı arkadaşlarımız e, bu çekiliş videosunun altına katıldım yazıp sonra abonelikten çıkıyorlar abone olup. E, lütfen dikkat edin arkadaşlar. Buraya katıldım yazdığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Fakat takip etmiyor iseniz eğer kanalımı, kazandığınız çekilişin hediyesini sizlere yollayamayacağım. Çünkü orada şart olarak zaten abone olmanız gerektiğini ve e, yorumlara da katıldım yazmanız gerektiğini belirttim. Gerçekten biraz rahatsızım. Çok e, böyle kendimi tüketmek de istemiyorum ama aslında çok basit bir şey istedim. Sadece katıldım yazacaksınız ve kanala abone olacaksınız. E, şöyle birinin üzerinde göstermek istiyorum. Mesela hedef şurada bir arkadaşımız var. Bunu tıklıyorum şimdi. Şöyle kanalının üstüne tıklıyorum. Ben burada abone misiniz değil misiniz, kimlere abonesiniz görüyorum arkadaşlar. İsminize tıkladığımda bu şekilde bak bana aboneymiş. Burada görüyorum. Yani bu kazanan arkadaşın da üstüne tıkladığımda eğer burada abone yazmayacaksa çekilişi geçerli saymayacağım kazansa bile arkadaşlar. Ee, bayağı bir kişi abone e, oldu. Katıldım yazdı. Katıldım yazdıktan sonra abonelikten çıktı. Hem abone sayım düşüyor. Ben zaten görüyorum. E, katıldım yazıp hemen abonelikten çıkıyorsunuz. Öyle saymıyorum arkadaşlar. Yani kazandığınızda orada abone olduğunuz gözüksün lütfen. Benim de emeklerime değsin yani. Sizden ücret istemedim, bir şey istemedim. Kanalıma e, para yatırın, işte üye olun falan gibi bir şey de söylemedim. Çok basit yani, sizlere bir hediye yollamam için katıldım yazacaksınız ve kanala abone olacaksınız. Bence emeğime değer diye düşünüyorum. E, eğer daha çok büyürsek ve YouTube'dan para kazanırsam sizlere daha büyük çekilişler yapabilirim. Bunu da biliyorsunuz. Zaten kazanmadığım halde bir sürü çekiliş yapmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Umarım desteklersiniz ve e, sonra da üzülmezsiniz diyorum. Çünkü kazansanız bile eğer abone değilseniz sadece katılım yazmanız işe yaramamış olacak. Bilginiz olsun. Küçük bir güncelleme yaptım. Çekiliş yarın yüksek ihtimal e, saat sekiz gibi akşam açıklarım diye düşünüyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım sizler daha güzel kitaplara sahip olursunuz diyorum. Hoşça kalın.